Günaydın dostlar.
Günaydın.
Bugün 3. gün değil mi?
Evet, üçüncü sabah uyandık.
Evet. Oo, var ya, artık eve gitmek istiyorum diyeceğim. Bilmiyorum, yalan mı bu? <laughs>
Yani biraz daha güzel şartımız olsa mesela sacı çok zor yakıyoruz.
Ya şartlar aslında şey değil, kötü değil yani, şartlarımız iyi de. Bilmiyorum ya, ben beceremiyorum.
Zorlanıyoruz.
Çünkü yani artık yemeğimizi burada hem sabah kahvaltısı hem akşam yemeğimizi hem çayımızı hepsini yakaraktan yani odunla yapmamız gerekiyor. Biz yani kettle metal falan yanımıza getirmedik. Elektrik olduğu halde neden getirmedik onu da bilmiyorum. Yani çay yapacağız. Mecburuz semaveri yakmaya.
Ya çayımız oldu.
Ondan sonra sacı yapıyoruz. Altındaki ateş yetersiz kalıyor. Kedilerimiz zaten başımızın belası.
Kediler aynen.
Yani sabahtan beri çadırı tırmalıyorlar. Kalkın yemek yiyeceğiz, kalkın yemek yiyeceğiz gibilerinden. Neyse ben fazla konuşmayayım çünkü ateş sönmesin. Hadi biraz sonra görüşürüz. Bugün menüde ne var? Mantarlı sucuklu yumurta var. <laughs> Hadi bakalım.
10 numara fix.
Fix niye ya? Dün böyle bir şey mi yedin sen?
Aynı malzemeler vardı.
Yo hayır.
Nereye yok?
Menemen vardı. İyi hadi görüşürüz. Dostlar merhaba. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi Zindancık Koyu diye bir yer varmış. Oraya gidiyoruz. Yani Berkay biraz araştırma yaptı.
Ne yapsak bugün, ne yapsak bugün?
Ne yapsak diye. Biraz yürüyüşe çıktık.
Baktım yakınlarımızda yine çok güzel bir koy var.
Ya bu da zaten oraya arabayla girilmiyor değil mi?
Sürüş olarak da harita gösteriyor, yürüyüş de gösteriyor.
He, ama biz yürümeye karar verdik o zaman.
Ama sahile kadar arabayı sokmaz herhalde.
Yani biraz tırmanacağız. Bakalım ne gibi engebeli yollardan karşılaşacağız bilmiyorum.
Çıktık bakalım, geri dönüş yok.
Evet, bu 3 günlük kampımızın videolarını yükledik. Yani videoları yükledik derken vlog 1, vlog 2 olarak yüklendi. Bundan önceki izlemediyseniz izleyin. Gecen nasıl geçti?
Gecem ya sorma. Dün biraz lavaboya fazla çıktık. Uyuyamadım, saat 11 gibi yataklara girdik. Ben 2.30'da dalabildim. Bir de biraz telefonla takılayım derken baktım zaman geçmiş. Uyku süreci güzeldi ama işte sabah sıcağı kalkıyoruz maalesef. Çadırın da ya genelde bence çadırın da bu dezavantajı var.
Evet, çadırları öyle bir yere kurduk ki. Çadırın dezavantajı var da biz çadırı şeye kurduk.
Çok sıcak oluyor.
Güneş doğuyor. Tepemize doğuyor yani.
Tam kafamın üstünde.
Tam kafamızın üstüne ama güzel oluyor. O uyandırıyor bizi.
Evet, erken uyanıyoruz.
Yani aslında ya fazla da böyle kamp hayatını yapmamak gerekiyor.
Evet.
Yatarsan günün zaten ölmüş oluyor. Ben yine saat 7 gibi falan 8 gibi uyandım.
Yani güzel uyumak istiyorsan da gece yatmayı bileceksin.
Evet. Ha bak bizim Bursalı burada.
Aa, evet.
Defender burada. Bakın adam Defender'ı ne güzel yapmış. Defender değil mi bu?
Evet. Land Rover Defender.
Evet, Defender. Yani çok güzel yapmışlar. Gezinti kaplan. Neyse hadi biraz sonra görüşürüz.
Gezinti kaplan mı dedin?
Mandalinalara bak ya ne güzel.
Bisiklet geliyor.
He?
Motor geliyor.
Nereden geliyor? Sessizce geliyor.
Evin içinden ağacı hiç bozmamışlar.
Aa, doğru. Zeytin ağacı bak balkon evin içinden geçiyor. Bakın burada kiralık evler var. Şahin Tepesi diyor. Killik Koyu Pansiyon. Manzara bu şekilde. Manzara 10 numara değil mi?
Evet.
<clears throat> Bunlar hep kiralık. Valla dostlar burada 4 tane işletmem var dedi.
Evet.
Biri iki Killik, Barcelona, İkizler, Ruhi Beach.
Killik. İkizler ve Ruhi.
4 tane işletme var burada. Buradaki koyu güzelce parsellemişler. Gayet şık, güzele benziyor.
Bak gezi teknesi mesela.
Evet, karşı gezi teknesi de boş ama galiba. Ruhi'nin yeri. Evet. Şöyle alalım. Evet, biz hala tırmanıyoruz. Tırman babam tırman. Nereye kadar tırmanacağız bilmiyorum. Bakalım. Nereye götürüyorsun bizi Berkay?
Hiç bilmediğimiz yerlere.
Sesin gelmeyebilir. Mikrofon bana doğru.
Ha.
Mikrofonu takacak yer yok. Nereye takıyor?
Telefona takılmıyor mu? Takılmıyor.
Yok.
Aha.
Sana da bana uzak kalır.
Yan yana yürürüz. Ya şapkana tak.
Tamam.
Evet, şimdi bakalım ses deneme. Mikrofonu bak nereye taktım. Kafama taktım. Şimdi burada bir yer bulduk. Sağ olsun çalışan arkadaşlar bize girmemize izin verdiler.
Şuraya bak.
Burası bir çadır kamp yapılacakmış. Ve manzarasına bakar mısınız abi? Şu manzaraya bakın. Harika değil mi ya? Süper.
Çok berrak, çok temiz.
Bu videonun kapak resmi burası olacak.
Evet.
Burada çadır kurup burada bu manzaraya uyanmak. Ama tabii bunun bir de aşağısı var. Aşağı nasıl inilecek?
Şuradan bakalım. Aynen.
Şimdi manzaraya bakın dostlar. Vey.
Aşağı çok kolay gidiyor.
Aşağıda çalışıyorlar. Bir sürü şey. Dostlar şu evlerin güzelliğine bakın ya. Ve adamların önündeki manzara. Bu ne ya?
Buralara özel.
Ayağımız nasıl batıyor bak.
Yastık gibi ya.
Yastık gibi değil mi? Vallahi. Evet, geldik buraya ucuna şimdi. Diğer ucuna. Şimdi asıl görev şimdi başlıyor. Görev diyorum, macera. Şimdi buradan böyle geçeceğiz. Geçebileceğiz mi oradan? Buradan çıkılmaz mı?
Ben buradan yürürüm.
Orada ama parmaklık var. Bastığımız yerin Genişliği fena değil. Vay babam, köke bak. Haha. Vallahi çıkıyoruz hala, görüyor musunuz? Çıkıyoruz babam, çıkıyoruz. Bu yol nereye kadar gidiyor onu da bilmiyorum abi, biliyor musunuz? Yani biliyoruz. Şuranın öbür tarafına geçecek de. Nasıl çıktın lan oraya?
Gel.
Dur. Dur. 1, 2, 3. Asıl çılgınlık ne biliyor musun? Şu karşı küçük yere yüzmek. Ama işte ayakkabılarımız yok. Deniz ayakkabısını getirmedik salak gibi. Fazla da yük yapmayalım üzerimizde. Sadece paleti aldık.
Paleti de bıraktık.
Paleti de orada bıraktık şimdi. Yolun sonuna mı geldik Berkay?
Evet.
Yolun bittiği yer burası mı?
Aynen öyle.
Yoksa aha battaniye bak lan. Ne işi var lan bunun burada?
Gelmiştir.
Oğlum başka bir şey olmasın lan.
Bak bak. Kayanın üstüne bak.
Oo ne o? Balık. Balıkçı mı o? Ne diyorlar?
Balıkçıldır.
Bu battaniye nereden gelmiş buraya abi ya? Ya tekneden düştü birinin teknesinden.
Olabilir.
Şuraya çıkılır aslında.
Bir şey diyeyim, buranın arkası pis olabilir. Haritadan bakayım mı?
Olabilir ha. Evet dostlar, geldik hedefimize.
Karşı yüzmek kolay değil. Bayağı akıntı var.
Bayağı var. Ara çünkü.
Ara olduğu için bayağı var. Yosun var. Ve çok kestane var. Yani ayakkabımız, kıyafetimiz olsa hiç sorun değil. Karşı yüzülür. Hatta kayaya bile çıkılabilir.
Evet.
Neyse buraya gelmiş olduk. Hedefimiz buydu bugün. Yürüyüş yapıp bu köşeye gelmek. Hedefimize ulaştık, değil mi?
Yani bence en başta gösterilen 40 metre tırmanış şeyi yalan.
Yani 40 metre tırmanış dedikleri o evleri çıkarken o yokuştur büyük ihtimalle.
Evet.
Yani burada 40 metre değil yani denize sıfırız şu an yani. Evet. Bugünkü aksiyon aktivitemiz buydu.
Buydu. Biraz tehlikeli, biraz eğlenceli.
Evet. Eğlenceli yani güzel klipler çıktı, onları ayrı koyabilirim belki. Bilmiyorum, bakalım nasıl yapacağız. Evet, kendinize iyi bakın. Büyük ihtimalle bundan sonra aralarda küçük böyle sessiz klipler olacak. Müzikli yine geçişli. Akşam yemeğinde görüşmek üzere. Ciao. Ops. Çok kolay. <laughs> İnişi nasıl olacak onu bilmiyorum.
İnişi de dönüp ineceksin.
<laughs> Geleceğim mi?
Ben gelir mi?
Burada bir dakika bakayım ben burada ne var? Bana doğru çevirsin, görüyor musun beni? Şuraya doğru gideyim mi? Mikrofon çekiyor mu bilmiyorum.
Bilmiyorum. Gidersen de gözükmezsin zaten.
<laughs> Dur. Çare var bak. GoPro var elinde.
Bak görüyor musun? Oo, harika. Süper. Dostlar merhaba. Bu mikrofon şeyin mikrofonu. Telefonun mikrofonu. Berkay aşağıda çekim yapıyor. Ben şu kayalın üzerinden çıktım geldim. Zaten gördüğünüz görüntüleri. Ya yine özgürlük, yine güzellik, yine çılgınlık. Harika. Süper. Artık bundan sonrasını devam etmeyeceğiz. Çünkü zorlamaya gerek yok. Şimdi de bunun dönüşü var. Evet, şimdi tekrar bu yolu geri gideceğiz. Hadi bakalım, Allah kolaylık versin. <laughs> Nasıl çıktın?
<laughs>
Vallahi orayı çektim, oranın tepesine çıktım.
Var mı bir şey gözüküyor mu?
Gayet güzel. Yani gözüküyor derken şu yükseklik falez gibi, dalgalar çok güzel vuruyor. Çektim onu ya.
Gel bakalım.
<laughs> Bir de bunun dönüşü var şimdi.
Evet.
Yani sen aşağıda olsaydın birbirimize destek olurdu da şimdi ikimize nasıl destek?
Ben şimdi ineceğim. Sana destek olacağım aşağıda.
Ha?
İneceğim.
Evet, Berkay kendi başına çıktı burayı. Şimdi ineceğiz. Bakalım nasıl ineceğiz. Dikkat et. Var ya, acayip keser ha.
Evet, keser değil, kırılır.
Jilet.
Kırar, her yerim kırar.
Yok, kırılmaz bir tarafın da. Sağlam bas.
Şu an yabancı filmlerdeki aksiyon sahneleri.
İşte şey climbing, wall climbing falan yapmadığın için düz duvar tırmanma.
Bak bak, görüyor musun?
Evet, onlar hep gitmiştin şu an.
Buraya yükümü verseydim. Evet. O yüzden bastığınız yerlere dikkat edin. Heh.
Selam, selam, selam. Evet, bugünün sonuna geliyoruz. Değil mi? Geliyoruz mu?
Gün sonuna geliyoruz. Saatlerimiz 6'yı gösteriyor.
Yani saat 6'yı gösteriyor. Yine ateşimizi yaktık. Yemek yapacağız. Vallahi bugün çok güzel bir yürüyüş yaptık.
Güzeldi.
Güzel yerler <laughs> keşfettik. Eğlenceli videolar çektik. Onlar gelecek. Peyderpey. İşte yürüyüş var, koy var. Güzel bir yer keşfettik. Onun videosunu ayrı koyacağım. O bir tanıtım videosu gibi bir şey olacak. İşte bugün de yemeğimi yapıp ondan sonra zaten pek fazla bir şey yapmayacağız.
Belki akşam yine domuzlar gelir.